Sevgili gönül dostları. Ay İkizler Burcu'nda bugün sabah itibariyle geçiş yaptı ve 8 Ekim akşam saat 18.43'e kadar da burada seyredecek. Peki hislerimiz ne olacak? Hangi duygular içerisinde olacağız? İkizler Burcu'nun hisleri olacak. Yakın çevremizle ile ilgili ilişkiler, kardeş, yakın arkadaş ya da eğitimle ilgili temel bilgiler, temel istek ve arzular. Bununla ilgili bugün ve yarın akşama kadar o içgüdüsel olarak hislerimizde benim neye ihtiyacım var? Benim arkadaşlarla sohbete ihtiyacım var. Benim işte kaynaklarla bir şeyleri yeniden yaratmaya ihtiyacım var hissinde olabilirsiniz. Bununla ilgili bakalım bugün hangi enerjide olmanız gerekiyor? Bakalım. Ya da hangi enerjiden çıkmanız gerekiyor? Haksızlık yapmamanız gerekiyor ve burada haksızlıklara da dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaş çevrenizde, dostlarınızla ya da işte eğitimle ilgili yeni başlangıçlar yapmayı düşünüyorsanız ya da bir şeyleri rayına oturtturmaya çalışırken otorite haline getiriyorsanız ya da getiriliyorsanız burada dikkat etmeniz gerekiyor bugün. Bakalım. Duygusal davranmamaya çalışın. Eğer ki beklediğiniz bir haber varsa bugün güçlü bir şekilde size haber gelebilir. Beklentilerinizin üst seviyede olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ne haksızlık yapın düşüncelerinizde ne de size haksızlık yapılmasına izin verin. Çünkü bugün duygularınız had safhada olacak, ikilemde olacaksınız belki de ve şöyle ki o ikilem size hata yaptırabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü güçlü bir şekilde haksızlıklar ya da işte duygu yorgunluğu yaşayabilirsiniz. Burada güçlü bir şekilde hissedeceksiniz. Ne hissediyorsanız. Belki de mutluluğu güçlü bir şekilde hissedeceksiniz. Ama daha çok yoğunlukta haksızlık. Kesinlikle ne size haksızlık yapılmasına izin verin ne de siz başkasına haksızlık yapın sevgili gönül dostları. Sevgiyle kalın.